Burada bulunêrım. Bän konuşêrım gagauzça. Bizim dilimiz bir, türk dilimiz hem gagauz dilimiz. Siz beni annêêrsınız, bän dä sizi annêêrım, açan siz konuşêrsınız. İsteerim sölemää, ani bizim gagauz bölgemizi bulunêr Moldovada. Biz orada yaşêêrız, orada yaşêêr bizim gagauz halkımız. İsteerim sölemää, ani bizim gagauz bölgemizi çalışêr yirmi üç yıl. Açan biz çekettik kurmaa bizim Gagauziya, bizä Türkiye pek büük yardımcı oldu. Biz yalnız bu avtonomiyayı yapamadık. O zaman çalıştı Türkiye'de Cumhurbaşkanı Demirel. O bize nice boba oldu. O zaman Moldovada çok büyük soruşlar kalkınardı, ani Gagauziya yardım etmemää. Biz küçük halkımız, hem bizi kimse bilmedi.